Başladı. Kim o?
Anne.
Siz kimsiniz?
Veranur.
Buyurun gelin. Kapı açık. Hmm. Oo. Veranur Hanım hoş geldiniz.
Hoş geldik.
Nasılsınız?
İyiyiz.
İyi misiniz?
Evet.
Evet, çok güzel olmuşsunuz. Elbiseniz çok güzel olmuş.
Beğendiniz mi?
Evet, çok beğendik.
Bize bir masal okusana.
Size masal mı okuyayım?
Evet.
Ama niye? Siz okusanız siz de güzel anlatıyorsunuz.
Ama biz bilmiyoruz.
Nasıl bilmiyorsunuz?
Ha, prenses bilmiyoruz. Evet, prensesi biliyoruz.
Hmm. Altın saçlı Rapunzel. Çok güzel bir hikayeymiş Veranur. Evet. Ama önce bir çay içmek istiyorum senin ellerinden. Bana bir çay yapar mısın?
Ha. Anne ben de hadi.
Olsun. Sonuçta sen bana çay yap. Annenin çay yapmak istemiyor musun?
Anne bir gerçek oynayacağız.
Tamam, gerçek oynuyoruz. Hadi bir çay içmek istiyorum senin elinden. Hangi ara çayınız demlendi ki?
Hemen benim fırınım oluyor. Şşş.
Ama ben böyle dem olmayan çay istemiyorum.
Tamam.
İyi demleyin. Tepsiyle sunum yaparak getirin lütfen. Lütfen sunum yapın.
Tamam.
Sunumsuz çay istemiyorum.
Açtım. Pişti.
Bakın Osman Emre kendini demlede içiyor bile.
Evet. Alın.
Hmm.
Şeker atmadım.
Şekersiz içiyorum da çay altı yok muydu, tabak altı? Çayım elim sıcak da elim yanacak sanki.
Alın bunları. Kadar şeyim yok.
Çok güzelmiş. Ama çay altı değil ki bu. Bardak. Neyse, bir şey olmaz, böyle olsun.
O zaman 3 tane yap.
Tamam. Oturalım o zaman, oturalım da dertleşelim biraz, konuşalım. Buyurun oturun siz de.
Tamam. Ben de bir geleyim.
Gün içinde neler yapıyorsunuz?
Bir şimdi bebeklerimi parka götürdüm.
Hmm.
Sonra da
Diye ağladılar mı?
evet, düştüler, kafasını vurdu. Öyle sonra masta kalmış. Onları öyle yürüyerek kaydıraktan çıkmıyor dedim. Çıktılar, böyle oldu işte. Alın buyurun.
Hmm, teşekkür ederim.
Hemen ben onlara bir baş yapıştırdım.
Evet. Buyurun Osman Bey. Ablanız bize çay demlemiş.
Osman oğlum.
Evet. Evet, bakın bizim burada bir hikayemiz var.
Var.
Veranur bize bunu anlatacakmış, değil mi?
Evet.
Bildiğin kadarıyla bize anlatır mısın peki Veranur?
Evet anne.
Tabii ki de. Buyurun.
Ama çayım da bitmiş. Çayımı doldurur musunuz?
Alın doldurun. O da çok güzel.
<laughs>
Ben doldurayım. Verin. Osman Bey'imi de doldurayım.
Evet, Osman Bey'e de doldurun.
Alın Osman Bey'i.
Verin. Teşekkür ederiz. Osman Bey buyurun çay için. Hadi çay içelim. Osman Bey buyurun.
Bana da var. Bir sürü bardak var.
Evet. Çok güzelmiş.
Ben de şeker sevmiyorum. Şekersiz şeker de sevmiyorum ben.
Siz hangi yemeği seviyorsunuz normal hayatınızda?
Ben makarna.
Makarna, başka?
Bebeklerim de çubuk makarna.
Çubuk makarna. Makarnadan başka bir şey sevmiyor musunuz?
Ama ben seviyorum. Tabii ki de mercimek çorbası.
Mercimek çorbası. Çok güzelmiş.
Size bir şey söyleyeyim mi? Kızım bana bir komik şey de dedi. Bir arkadaşı varmış, adı da komik bir şey. Adı amca dayı. <laughs>
Çok güzelmiş. <laughs> Evet Osman Bey. Osman Bey'in en sevdiği yemek nedir?
Gel bebeğim. Ağlama, yok yok.
Osman'ın adı ne bebeğinin?
Adı söyledim de.
Söyle.
Bunun adı Çilek.
Çilek.
Bunun adı da Üzüm.
Üzüm. Çok güzel isimler koymuşsun bebeklerine. Her gün isimleri değişiyor ama en son onun ismi şey değil mi? <laughs>
Ama babası onun adını bu liste bile. Adı Çilek olsun dedi. Bunun adı da Üzüm olsun dedi.
Çok güzelmiş. Çok güzelmiş. Bu sizin neyiniz oluyor? Peki bu bebek?
Benim oğlum. Adını bil.
Bu bebek sizin neyiniz oluyor?
Yapma. Bu bebek bizim oğlumuz oluyor.
Kardeşiniz mi oluyor?
Oğlumuz.
Oğlunuz? Çok güzelmiş.
Eşeğimiz de var orada.
İyiymiş. Peki bize hikayeyi anlatır mısın? Hikayeyi anlatınca biz kapatacağız.
Osman var. Bırakmıyor ki.
Osman Emir ablaya ver anlatsın.
Anne anne.
Hadi bakalım.
Tamam sen oku. Bir vermiş bir yokmuş herhalde.
Hadi gelin anlatalım. Gelin bakalım hep beraber anlatalım. Evet. Altın saçlı Rapunzel.
Güzel.
Evet.
Evet. Bir zaman da anne camdan bakmış.
Evet.
Bir tanesi sen oku.
Hadi sen anlat. Ben açayım sana resimlerini, siz anlatın. Hadi.
B B Y B.
Sonra da bir sene dövmüş orada. Benimle evlenmeyi tekrar edebilir misin? Evet de demiş. Üç yaşlarında.
Hmm. Ay.
Sonra da böyle döndürmüş. Ben ciciyim. Benim başımdan ince siz ne alıyor? Bunun bedelini ödeyeceksiniz demiş. Benim canım abime demiş.
Evet, aferin, çok güzel.
Sonra ona almış. Anne diş yaşlarını bir su çıkmış.
Nereden çıkmış?
Buradan
Gözyaşlarına.
bir tane çıkmış, buradan çıkmış.
Hmm.
Bunu hepsini çıkmış. Sonra bunu almış, bu orayı yemiş. Sonra onun adı ne kaldı tabii ki de.
Neymiş?
Altın taşlı.
Rapunzel.
Rapunzel.
Evet, bitti mi?
Sonra kızım altın taşlarını uzat, ben geliyorum.
Evet.
Sonra bir sürü dönmüş. Rapunzel bir çeşit olmuş. Bu Rapunzel neymiş? Rapunzel taşlarını uzat. Annen de almış demiş. Yalan söylemiş.
Hmm. Hmm.
Sonra da ona evlenmiş. Benimle evlenir misin oğlum demiş. Nasıl? Benim aklıma bir fikir geldi demiş. Sonra evlenmiş. Evet demiş. Sonra da atmış. Burun burun değil. Bakmış. Onun dükkanına basmış dürzü. Onsa buraya gelmiş bir bakmış bir ses doğmuş sonra onunla evlenmiş.
Ay, saat çok geç oldu. Teşekkür ederim hikayeniz için. Benim gitmem gerekiyor artık.
Yemek yemediniz.
Başka sefere yemeğe de gelirim. Olur mu? Başka sefer geldiğinde bana güzel yemekler yaparsınız.
Tamam.
Tamam, hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. Bizi izlemeyi de unutmayın. Bay bay.